Arkadaşlar merhaba. Dün transferler açısından güzel bir gün oldu. Resmiyet kazanmasa da 3 transfer hemen hemen bitti. Dubois, Lyon'un kaptanı, ciddi şekilde kaptanlığını da yapıyordu. Fransa milli takımında da 13 kez oynamış oyuncuyu 2,5 milyon euro bonservisle kadromuza katıyoruz. Bu tabii önemli bir şey. Yani bu seviyede bir oyuncuyu 2,5 milyon almak gerçekten çok önemli. Onu söyleyeyim öncelikle. Sonra Grealish Hoffenheim'dan bonservissiz olarak takıma katıldı. Ki oyuncu Fiorentina ile sözleşme aşamasındayken biz transferi gerçekleştirmişiz ki bu da bir başarı. Ben kendisini çok izlememiş olsam da hemen hemen herkes çok olumlu yorum yapıyor. Ya da son yıllarda Berkan'la Taylan'ı izlemiş insanlar için tabii herhangi bir oyuncu bile müthiş görünebileceği için bundan dolayı da Grealish için de mükemmel yorumları yapılıyor da olabilir. Onu da söyleyeyim. Üçüncü transferde herkesin bildiği üzere Seferovic. Seferovic de Galatasaray Kulüp Doktoru Yener İnce bugün gün içerisinde Avusturya kampından ayrılıp oyuncunun sağlık kontrolleri için Portekiz, İsviçre'ye gitmiş. Hem orada bir sağlık kontrolü yapılacak hem de Galatasaray Kulübü'nün sağlık sponsoru Liv Hospital'da İstanbul'da bir sağlık kontrolü gene yapılacak Seferovic için. Her ikisinden de geçerse sözleşme imzalanacak. İlk senesi kiralık. Sonraki sene en az 15 maç ilk 11 oynarsa satın alma opsiyonu kullanılacak Seferovic'in. Seferovic ile ilgili iki çılgın sezonu var Benfica'da, onu söyleyebiliriz. Yani çok yüksek skorlara çıkmıştı. Oyuncu bunları yapabiliyor. Onun dışında çok böyle aman aman böyle müthiş golcü sezonu yok. Ama takım oyuncusu hücumda yani önemli bir forvet. Avrupa'da kendini ispat etmiş iyi bir forvet diyebiliriz. Bana göre Galatasaray'ın önümüzdeki sene forvetleri eğer Seferovic transferi gerçekleşir, resmiyet kazanırsa Seferovic ve Gomis'tir. Bunu 50 kere söyledim. Gomis'in ölüsü Diagne'den de Muhammed Mustafa'dan da 100 kere daha büyük golcüdür. Şöyle söyleyeyim. Bafetimbi Gomis'in kafasını kopartsanız sadece kafasız haliyle oynasa Diagne'den de Mustafa'dan da 1000 kere daha büyük golcüdür. Ceza sahasında onların aklına getiremeyeceği şeyleri o 10 dakika önceden yapmış olur. Onlarla kıyaslanamayacak kadar iyi golcüdür. Bu kadar net. O yüzden de ve de yani takıma verdiği enerji de çok yüksek. Taraftara, takıma, herkese. Bafetimbi Gomis'in kesinlikle ve kesinlikle takımda kalması lazım. 5 yılın sonunda Diagne'den kurtulduk. Dün bu güzel yani geçtiğimiz hafta bu iyi bir gelişme. Dün itibariyle de Muhammed Mustafa'dan da kurtulduğumuzu söyleyebilirim. Oyuncu Nantes'a kiralık olarak transfer oluyor. Eğer ümit ederim iyi oynar da oradan Nantes'tan da bir önümüzdeki sene bonservis bedeli kazanırız. Bunu dün de söylemiştim. İnşallah şöyle bir 5-10 gol atar da biz de def ederiz bunu, kurtuluruz. Çünkü kesinlikle ve kesinlikle Galatasaray'ın rezerv lig takımında bile oynayamaz. Yani bu kadar kötü futbolcuydu.
Ben onu Zamalek'ten de biliyorum, izliyordum. Hiç yani öyle aman aman bir forvet falan değil. Zaten Galatasaray'a geldi gene tırt. Mısır milli takımında da felaket. Yani bu neyin ne var bunda? Neyin yani bu kadar ne görmüşüz de transfer etmişiz bilmiyorum. Zaten son yıllarda yapılan transferleri akılla izanla açıklamak mümkün değil yani. Öyle böyle transferler değil. Assunção, Sekidika, Ozonvafor, Morutan, Barış Alper Yılmaz gibi inanılmaz, Luyindama gibi inanılmaz transferler yaşandı Galatasaray'da. Cicaldau, bunları gene sayabilirim. Çok abuk subuk transferler var ama bunlar bu saydığım isimlerle ilgili açıklama yapamıyorum yani. Yani bu Morutan bize nasıl transfer edilir? Cicaldau'ya yaklaşık 7 milyon bonservis nasıl ödenir yani? Luyindama'ya 8 milyon ödedik. Takımda Maicon ve Serdar Aziz varken. Yazık. İşte bunun ondan sonra milletin aklına da her şey geliyor yani. Bu transfer nasıl yapılıyor yani? Bu Luyindama'da ne vardı da biz 8 milyon ödedik? Çok korkunç işler bunlar. Yani Galatasaray açısından. Yanlış transferler, yanlış transfer hamleleri neticesinde de zaten şu an Luyindama'yı gönderecek yer arıyoruz. En son gönderdiğimiz Arabistan kulübü de Luis Campos bizdeyken onun arkadaşıymış başkanı da o vesileyle gitmişti. Adamı zaten geri gönderdiler. Şimdi gene kiralayacak yer arıyoruz. Luyindama'nın istediği parayı verecek bir kulüp bulamazlarsa da, Luyindama da bulamazsa önümüzdeki sene de bize bela olacak. Yani işte bu. Yaparsan böyle adamlarla 5 senelik 10 senelik kontrat, daha göndermek istediğinde de gönderemiyorsun. Yazık günah. Söyleyecek hiçbir şey yok. Bugün Rıza Çalımbay'ın bir açıklaması var Morutan'la ilgili. Her şey yolunda gidiyor. İnşallah alacağız onu diyor. Ümit ederim alır. Ama Galatasaray'ın kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şey, yani şart olmadan şunu birinci madde olarak sözleşmesine koydurması lazım. Minimum 20 maç ilk 11 oynatacaksın. Sivasspor bu sene ligde oynayacak. 36 maç Türkiye Kupası oynayacak. Avrupa Kupalarında oynayacak. Yaklaşık 50 maçlık bir maratonu var. Yani işte şartı koşacaksın, bu 50 maçın 20'sinde benim oyuncum ilk 11 oynayacak diye. Bu 20 maçta da bu adamı göreceğiz. Artık orada yapıyor mu yapamıyor mu? Mal meydana çıkar. Ondan sonra da kardeşim artık olur mu olmaz mı yolumuza bakacağız. Ha, bana göre asla olmaz. PTT 1. Lig'de falan belki oynar. Onun dışında bir oyuncuda bir ışık olduğunu sanmıyorum. Bakacağız, göreceğiz. Bugün bir transfer gelişmesi var. Bugün akşam ya da yarın gazetelerde ya da internet sayfalarında da düşer. Yusuf Yazıcı ile ilgili Okan Buruk kendisiyle iki kez görüşmüş. Yusuf da Galatasaray'a gelebileceğini ifade etmiş. Trabzonspor zamanında oyuncu Lille satarken oyuncuyu Türkiye'den başka bir kulübe satarsanız 20 milyon euro tazminat ödersiniz Trabzonspor'a diye bir madde koydurmuş. O yüzden de Lille bu oyuncuyu bize ne kiralayabiliyor ne satabiliyor. Böyle kepaze bir durum var. Şimdi Dursun Özbek'ten işte Dursun Özbek kulübün hukukçularına bu durumu sordurmuş ve aldığı cevapta eğer kulüp Yusuf'la sözleşmesini iki taraflı feshederse bu tazminattan kurtuluyorlarmış. Eğer Lille ve Yusuf karşılıklı olarak sözleşmesini feshederse, bunun için tabii Galatasaray'ın oraya bir bonservis bedeli ödemesi gerekecek doğal olarak.
Lille'de oyuncuyu sözleşmesini feshedecek ve Galatasaray Spor Kulübü Yusuf'la anlaşabilecek. Ben gelirse çok mutlu olurum. Hatta bayağı olurum. Çok ciddi Galatasaray'a katkı yapar. Yani bana göre sürekli oynarsa en az 15 gol katkısı yapar hatta. Orada o bölgede Emre Akbaba, Yusuf Yazıcı sürekli değişerek oynarlar. Sergio Oliveira, yani o bölgede ciddi Galatasaray katkı alacağı bir kadro kurmuş olur. Geçen seneki o korkunç kadronun izlerini silmiş olur tamamen. Bir transfer haberi daha Emre Kılınç'la ilgili. Emre Kılınç'ın Alanyaspor'a bir kiralanma durumu varmış. Ümit ederim bu da gerçekleşir. Galatasaray'a 5 kuruşluk faydası olmadı. Zaten ya hatırlayın, bu oyuncu transfer olurken kavga falan çıkmıştı. Yok Fener'e mi gelecek, yok bize mi gelecek, yok o mu, yok bu mu. Bir de o Mert Hakan vardı. Allah'tan o gelmemişti. Bir tanesini var, bir tanesiyle kazıklandığımız yetti. Bu oyuncudan da inşallah bu sene kurtulacağız. Ya ben kendi adıma bir 5 kuruşluk bir fayda görmedim Galatasaray'dan. Hiçbir tane maçı aldığına şahit değilim. 2 senedir mi 3 senedir mi ne işte oynuyor. Önümüzdeki senede, önümüzdeki sene değil, önümüzdeki 55 sene daha oynasa 5 tane maç çevirecek bir oyuncu değil. Yani Galatasaray'ın futbolcusu değil. Gitsin gene Sivas'a mı gidiyor, Alanya'ya mı gidiyor, nereye gidiyorsa gitsin. Ama ümit ederim tamamen gider yani. Kiralık miralık değil. Oyuncuyu satarız yani. Satsan da bu adama 100 bin dolar veren çıkar mı onu da bilmiyorum. Artık 100 bin 200 bin buna bakmadan ben Galatasaray'ın yerinde olsam oyuncuyu gönderirim. Hiç bana bonservis vermeseler bile gönderirim. Onu da söyleyeyim. Yani böyle bir transfer gelişmesi açıkçası arkadaşlar. Bu arada bir Fenerbahçe ile ilgili de bir şey söyleyelim. Kim Min-jae'nin Rennes'e transfer olduğu söyleniyordu. Ben de diyordum ki Rennes ne alaka kardeşim? Rennes bu parayı nasıl versin? Oyuncu Napoli'ye gider. Çünkü Napoli teknik direktörü Spalletti adam ağzıyla biz yani bir yıldır izliyoruz dedi. Çok beğeniyorum. Şampiyonlar Ligi seviyesi oyuncusu falan dedi. Mutlaka bir takımda görmek istiyorum falan derken bugün Napoli sportif direktörü Kadıköy'deymiş. Muhtemelen zaten 3-4 gündür de takımla antrenmana da katılmıyor oyuncu. Muhtemelen Napoli onu gelir alır. Hatta 21,5 milyon euro vermiş Napoli Min-jae için Fenerbahçe'ye. Akıl almaz para. Daha önce de söylemiştim. Fenerbahçe bunları yapıyor. Vedat Muriç'i çok yüksek rakama gönderdi Lazio'ya. Gene sanıyorum Napoli'ye Elif Elmas'ı inanılmaz bir paraya gönderdi. Yani son senelerde Fenerbahçe oyuncu satışından hakikaten ciddi paralar kazanıyor. Bunu söyleyebiliriz. Darısı da başımıza. Uzun süre sonra biz işte Marcao'dan bir gelir elde ettik. Eğer satarsak öyle görünüyor ki Victor Nelsson'dan da ve Kerem'den de bu paraları, buna yakın paraları belki daha da fazla kazanabiliriz. Ama tabii önce yerlerini doldurmak lazım. Bu arada Okan Buruk'un ısrarla kesinlikle ve kesinlikle olmazsa olmaz dediği bir stoper daha var. Stoper isteği var. Öyle söyleyeyim. Bakalım bu stoper de takıma katılacak mı ki kesinlikle katılması lazım.
Ben tecrübeli de birinin katılmasını istiyorum. Onu da ayrıca söyleyeyim. Bu videodan da şimdilik arkadaşlar bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.